Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. İkinci dönem birinci yazılı çalışmalarına devam ediyoruz ve matematikte yanımızda kim var? Kartal Başarı Merkezi'nden Sinan hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, merhaba.
Güzel sorular hazırladınız.
Hocam güzel sorular hazırladık. Yani tam Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı senaryolara uygun sorular yazdık. Arkadaşlarla da bunları paylaşacağız ve sınavdan 100 alacağız.
100 alacağız inşallah.
Evet, ilk sorumuz arkadaşlar bir denklem sistemi sorusu. Bu tarz sorularda genelde taraf tarafa yük etme işlemi kullanıp x'in ve y'nin değerlerini bulabiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi baktığımızda buraya arkadaşlar x kare artı 5xy, y kare, 3x kare eksi 2y kare. Şimdi birini yok etmemiz lazım. Kimi yok edelim Vural hocam?
Y'yi yok edelim hocam. 1 artı 1 eksi ya.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. 5 ve 2 ise katsayılarını eşitlememiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Burayı 2 ile çarpalım hocam.
Hı hı.
Burayı da 5 ile çarpalım.
Tamam.
Şimdi 2x kare artı 10y kare eşittir 84. Alta baktığımızda 15x kare eksi 10y kare, gördüğünüz gibi bunlar birbirini götürecek.
Tamam. Hı hı.
5 ile çarpalım 35. Toplayalım arkadaşlar taraf tarafa. Hocam siz seviyorsunuz.
17x kare y'ler gitti. Eşittir 119.
119.
17 119'un kaç katı? 7 katı mı?
7.
70 artı 49, evet.
Evet.
X kare buradan kaç çıkar? 7 çıkar. O zaman x buradan aman ha 7 deyip bırakmayın, kök 7 de demeyin. Artı eksi kök 7 çıkar.
Evet.
Yani bir tane x1 çıkar artı kök 7. Bir tane de x2 çıkar eksi kök 7.
Eksi kök 7.
Böyle de şiir gibi anlatılır matematik. Ne güzel. <laughs> Buyurun hocam.
Hocam harikayız.
Bir de y'lerini bulacağız bunların.
Evet, şimdi götürelim arkadaşlar. Şu denklemlerden herhangi birini alalım. Mesela x kare artı 5y kare eşittir 42. Bunu aldık. X kareyi 7 bulmuştuk hocam.
Evet.
Direkt buraya 7 yazarsak arkadaşlar karşı tarafa atalım.
35.
5 tane y kare eşittir 35. Y kare eşittir.
7.
Bu da 7. Yani Vural hocamın dediği gibi burada x1 kök 7, x2 eksi kök 7, y1 kök 7, y2 eksi kök 7.
Hı hı. O zaman çözüm kümesini nasıl yazarız şimdi?
Şimdi buradan bir tane x, buradan bir tane y aldığımızda çözüm kümesini oluşturuyoruz. Şuraya oluşturalım hemen çözüm kümesini arkadaşlar.
Hı hı.
Bakın şöyle yazalım. Başına da ÇK yazalım arkadaşlar.
Sıralı ikililer şeklinde olacak.
Evet.
Buna dikkat edin mutlaka. Bu çok önemli.
x1, y1, x1, y2, x2, y1, x2, y2.
Evet. Çünkü neden biliyor musunuz?
O zaman
Sırf kök 7'yi yazdığımızda bile x2'ye x1 yerine kök 7'yi yazdığımızda bir artı kök 7 bir eksi kök 7 buluyoruz.
x sağlıyor. Aynen.
Eksi kök 7 yazdığımızda gene bir artı bir eksi bulacağız.
Yine aynı değerleri buluyoruz. O halde şöyle arkadaşlar sıralı 2 olarak yazarsanız x değeri kök 7 idi.
Buyurun.
Y değerini de kök 7 alalım. Bakın bu birinci sıralı ikilimiz.
Evet.
X değerini kök 7 aldık. Y değerini eksi kök 7 alalım. Bu da ikinci x sıralı ikilimiz.
Hı hı.
Şimdi x2 y1 diyelim. Yani eksi kök 7y artı kök 7 Virgül son olarak eksi kök 7'ye eksi kök 7 dediğimizde çözüm kümesini oluşturmuş oluruz.
Şunları da atalım.
Evet, oralara da birer virgül atalım.
10 puanı kaptık şu anda.
10 puanı cebe koyduk arkadaşlar.
Buyurun.
Evet, bir parabol sorusu, <clears throat> bir grafik çizim sorusu arkadaşlar. Burada mutlak değer fx'in ne anlama geldiğini, ifadenin önüne eksi geldiğinde parabolün veya grafiğin nasıl bir şey olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar eksi x kare artı 9. Şimdi adım adım gidelim hocam.
Hı hı.
Şimdi eksi x kare artı 9 tepe noktası y ekseni üzerinde kolları aşağı doğru olan bir kökleri de eksi 3 ile artı 3 olan bir paraboldür.
Doğru. Kökleri de eksi 3 artı 3 olur.
Şöyle bir parabol arkadaşlar. Burası 3, burası da eksi 3. Şurası da 9. Bu fx parabolümüz.
Hı hı.
Şimdi buradan diyorum ki hocam bunun mutlak değerini alınca ne oluyor? Şimdi mutlak değer ne demek bu olacak?
Negatife gitme.
<clears throat> Aynen. Yani negatif bir değer yok demek. Peki bu çizdiğimiz grafiğin negatif değerleri aşağıda mı x ekseninin altında?
Hı hı.
O zaman bu alttakileri yukarıya simetrisini alacağız arkadaşlar. Bakın buradan devam edelim şöyle. Hatta böyle gösterdim ve sınavda hoca der ki vay çocuğa neler biliyor ya.
Vay be, adım adım gitmiş.
Öğrenciye bak neler biliyor. Şimdi bunları katladığımızda arkadaşlar şöyle bir şekil oluşur. Doğru çiziyorum herhalde değil mi hocam? Hop.
Evet.
Hop. Şöyle bir şekil oluşur arkadaşlar. Bakın burası 3, burası eksi 3, burası da 9. Bu kimin grafiği? Mutlak değer fx'in grafiği.
Eğimler farklı olacak şöyle. Bu doğru. Bu yanlış olmuştur.
Kim şunu? Heh, evet.
Tamam.
Doğru. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bunu eksiyle çarpalım. Eksiyle çarpmak demek bir ifadeyi x eksenine göre simetriğini almak demek. Çünkü sen her şeyi, pozitif olan her şeyi negatif yapıyorsun. Ki buradaki ifadelerin hepsi pozitif olduğu için.
Evet.
O zaman bunu ne yapacağız? Aşağı simetriğini alacağız bunun. Hemen şuraya çizelim hocam orada. Şöyle. Direkt arkadaşlar aşağı katlayalım. Şöyle bir şey mi olacak? Şöyle. Bunu aldığımızda şurası da şöyle mi oluyor?
İçleri parabole doğru. O zaman böyle ve böyle olacak.
Evet. Şöyle ve şöyle bir grafik.
Evet.
Şimdi burası 3, burası eksi 3, burası eksi 9 arkadaşlar. Bunu da çizdik. Şimdi bakın biz ne yaptık?
Son anda.
Eksi mutlak değer fx'in grafiğini çizmiş olduk. Şimdi arkadaşlar can alıcı nokta en son bunu da böyle büyük gösterin.
Artı 2 dediği için 2 birim yukarıya taşıyacağız bunu.
İyice. 2 birimde bunu yukarıya taşıyacağız. O halde şöyle bir grafik olacak arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Batman.
Wow. Şimdi bu eksi 9'du ya. 2 birim yukarı attık. Eksi 7 oldu.
Doğru.
Şimdi burası eksi 3 noktasıydı arkadaşlar. Değişmez. Burası da eksi 3 noktası, artı 3 noktası değişmez. Hani güzellik olsun şey yapın. Heh, tık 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 orayı gösterin.
Şuraları.
Arkadaşlar götürün şurada fonksiyonda x gördüğünüz yere
0 yazın. Ya yok, şurası zaten şöyle.
Yok 3 yazalım.
2 birim yukarı çıktığına göre 2.
2 birim yukarı çıktığına göre o da direkt 2 birim şöyle de yok hayır yok hiç oraya girmeyeceğiz arkadaşlar.
Siz buraları bulacağımı sandınız da oraları bulmayacağım. <laughs>
Bu şekilde <coughs> aşama aşama arkadaşlar grafiğin çizimini yazılı kağıdında gösterirseniz hocanız da der ki ooo,
Yani bunu sıfıra eşitlediğinizde şu 4 noktayı da bulursunuz ama öğretmenler genelde bunu istemez arkadaşlar.
gerek yok, o kadar istemezler. Peki, bu bilgi de onu almak için yeterli. Şimdi 3 derinlisi x'in her gerçek sayı değeri için birden büyük olduğuna göre, yani diyor ki arkadaşlar 3x kare eksi 4mx artı 5 diyor. X yerine ne yazarsan yaz diyor, her zaman birden büyüktür diyor. O zaman biri bu tarafa atalım. 3x kare eksi 4mx artı 1'i bu tarafa attık 4. Sıfırdan büyük. Yani sen x yerine ne yazarsan yaz şu parabol ikinci dereceden denklem hep gösterin hocam x eksenin neresinde? Üstünde kalıyor. Yani hiçbir zaman x eksenini kesmiyor. Aa, x eksenini kesmiyorsa bu denklemin neyi yoktur hocam?
Deltası sıfırdan küçüktür, yani kökü yoktur.
Kökü yoktur. O halde arkadaşlar bakın şurası diskriminant delta sıfırdan küçük olacak.
Halbuki öğrenciler genellikle sıfırdan büyük olunca deltası da sıfırdan büyük olacak diye düşünüyorlar. Halbuki parabolün sürekli sıfırdan büyük olması demek gerçel kökünün olmaması demektir.
Olmaması.
Gerçel kökü yoksa delta sıfırdan küçüktür.
Aynen. O zaman b kare eksi 4ac arkadaşlar b kare eksi 4ac'nin sıfırdan küçük olması lazım. B dediğimiz eksi 4m burada. Karesini alırsanız 16m kare eksi a dediğimiz 3, c dediğimiz 4. Götürelim yazalım. 4 çarpı 3 çarpı 4 sıfırdan küçük olacak. 16 48 mi yapar hocam burası?
Hı hı.
16 parantezine alalım arkadaşlar burayı. M kare eksi 3 küçük 0.
Tamam.
16 parantezini aldığımızda burada yine bir kare farkı var.
Hatta direkt şöyle yapalım hocam.
Ne yapalım?
Hiç oraya geçmeyelim. 16m kare küçüktür 48 diyelim. Şimdi sadeleştirelim.
Oradan yapalım.
3.
Tamam.
M kare 3'ten küçük.
M'in alabileceği değer aralığını bulun diyor arkadaşlar. Bakın.
Burada işte genel bir hata var ya. M kare 3'ten küçükse çocuk diyor ki m kök 3'ten küçüktür.
Heh.
Ama öyle değil.
Eksi kök 3'ten de büyüktür arkadaşlar. Şimdi 4'ten küçükse karesi eksi 2, eksi 1, mesela eksi 1, 0, 1.
Evet.
Negatif olan kısmı da var. O halde burada hocam m'nin değer aralığını direkt şöyle yazabiliriz. Eksi kök 3 virgül artı kök 3 aralığında bir sayıdır m'nin aralığı.
Evet. Şimdi hocam şöyle bir yazayım. Kalem bitmiş ama m kök 3 ile <laughs> evet.
Burada çok kalem var. Vereyim hocam bir tane.
Eksi kök 3. Burada güzel bir renk oluştu.
Şey biraz.
Kömürle yazıyormuş gibi, o yüzden bozmak istedim.
<laughs>
Öğretmeniniz şu gösterimi de isteyebilir. O yüzden yazdım onu da.
Aynen doğru. Böyle de bir gösterim olabilir.
Ve dördüncü sorumuz.
Oo, uygulamalı bir sorumuz arkadaşlar. Güzel bir soru.
1 artı 1.
Parabolün uygulaması.
<laughs>
Evet, burası apart arkadaşlar. İleride üniversiteye gittiğinizde kalabileceğiniz yerlerden biri.
Hocam böyle bir apartta kalmasınlar. Girişi direkt yatak odasına bağlamışsınız.
Giriş, yatak, oturma, banyo.
Şuraya oturma odası olsaydı, şurası yatak odası olsaydı daha mantıklıydı.
Şuradan kapı, şuradan kapı verdik arkadaşlar.
Tamam.
Tabii mimar değiliz.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar burada bakın. Yandaki apart dairesinin krokisi verilmiş gördüğünüz üzere. Bu krokide yatak odası ile oturma odası eşit alandır. Yani şu alanlar birbirine eşit. Bakın uzun kenarları eşit mi? O zaman kısa kenarları da eşit olacak.
Hı hı.
Bu uzunluk da 3x eşit.
Doğru.
Kafadan bunu bir yazmamız lazım arkadaşlar. Bu apart dairesinin çevresi 32 metredir. Şimdi bakın şu apartın kısa kenarının uzunluğu 6x.
Evet.
O zaman burası da 6x hocam.
Evet.
Güzel. Peki. Burası 2x. Hocam burası da 2x.
Evet.
Şimdi bu yatak odası ve oturma odasının uzun kenarlarını bilmiyoruz. Y diyelim hocam. Bilinmeyen.
Tamam.
Şimdi çevre kaç metreydi?
32.
O halde kısa kenarla uzun kenarın toplamı 16 olacak.
Doğru.
6x, 2x daha 8x artı y eşittir 16.
8x artı y.
Bu burada kalsın.
Tamam.
Benden istediğine diyor ki odalardan birinin alanı en fazla, yani ya oturma ya yatak odası, ikisinden birini buluyor.
Hı.
Burası y mi arkadaşlar?
Evet.
Şu yatak odasının alanı 3 çarpı x çarpı y midir? Benden istediği bu 3 çarpı x çarpı y'nin alanının maksimum değeri.
Evet. Maksimum değeri.
Şimdi maksimum değeri bulmak için tek değişkene bağlı bir fonksiyon yazmam lazım.
Evet.
Bakın burada 8x artı y'nin 16 olduğunu söylüyor. O halde y'yi ben buradan bir yalnız bırakayım.
16 eksi 3x.
16 eksi 8x.
8x de oluyormuş. Öyle yapanlar da var.
Yani 8x olur. <laughs> Götürelim yerine yazalım arkadaşlar. 3x çarpı 16 eksi 8x. Bu sizin alanı veren denkleminiz.
Hocam şuraya yazalım. Nedense bütün öğretmenler bu sene kıyıya doğru kaçıyorlar.
Şuraya geçeceğim hocam ya. Şimdi
Tam tatil istiyor herkes de.
aynen çok yorulduk hocam, çok yorulduk. Şimdi arkadaşlar dağıtalım. Köşede son işlemimizi yapıyoruz ve veda ediyoruz oraya hocam.
Hı hı.
Buradan 48x eksi 24x kare.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar sizin fonksiyonunuz bu. Bu ne belirtiyor? Bir parabol belirtiyor.
Parabol.
Şöyle yazayım daha güzel görün. 24x kare eksi 24x kare artı 48x eşittir fx. Ne belirtiyor? Parabol. Nasıl bir parabol? Kolları aşağı doğru olan bir parabol. Bu parabol <laughs> şimdi bizim göbekte bir parabol belirttiği için arkadaşlar.
Göbeğim sallandı. <laughs>
Kolları aşağı doğru olan bir parabolün alabileceği en büyük değeri. Yani bizden şunu istiyor. R'yi bul, götür yerine yaz, K'yı bul.
Kaybol.
Bitti.
R nedir arkadaşlar? Eksi b bölü 2a. Gördüğünüz üzere eksi 48 bölü 2 ile çarpalım. Eksi 48.
Gene eksi 48.
R'si 1.
1.
R yerine 1, yani aslında x yerine 1 yazmak demektir. <clears throat> X yerine 1 yazarsınız. Eksi 24 artı 48'den K dediğimiz 24.
24.
Bu da işte maksimum alan demektir arkadaşlar.
Bir oda için müthiş bir genişlik bence. 24 metrekare.
24 metrekare.
Evet.
Bence de gayet iyi. Hem de geniş bir apart demek ki arkadaşlar.
Bunu 2 artı 1 yaparlarmış aslında. Niye 1 artı 1 yapmışlarsa?
Hocam oraya 3 artı 1 de sığardı.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi bir sayının iki fazlasının 3'e bölümü aynı sayının iki fazlasının çarpma işlemi göre tersinin 3 katından büyük değildir. Tekerleme gibi olmuş hocam bu.
Evet. Bu soruyu şimdilik es geçin, sonra çözersiniz hocam.
<laughs> Arkadaşlar. Şimdi bir sayının iki fazlasının 3'e bölümü. Bir sayımız ne bizim arkadaşlar?
X.
X. İki fazlasının 3'e bölümü. Tamam, bunu anlatıyor.
Evet.
Aynı sayının iki fazlasının çarpma işlemi göre tersi. Şimdi aynı sayının iki fazlası x artı 2, çarpma işlemine göre tersi 1 bölü x artı 2.
Hı.
3 katı da 3 bölü x artı 2. Şimdi ben burayı okumak istiyorum hocam <laughs> tekrardan.
Den büyük değildir diyor bir de. Ha, pardon.
Çarpma işlemine göre tersinin 3 katından bu bundan büyük değildir.
Hı hı.
Yani bu bundan büyük değilse ya küçüktür ya da eşittir.
Hı hı. Ben şeye takıldım hocam.
Şimdi
Bu yeşil çok güzelmiş. Renge bayıldım şu anda. Böyle hafif bir füme gibi şey var içerisinde sanki.
farklı bir renk. Aynen, çok böyle şey parlak bir şey, yeşil gibi.
Parlıyor, evet. Bilmiyorum öğrencilere yansıyor mu şu anda ama.
Tabii ekranda nasıl gözüküyor bakmak lazım. Arkadaşlar burada ne yapmıyoruz hocam?
İçler dışarı çarpma yapmıyoruz.
Çarpımı yapmıyoruz. Arkadaşlar eşitsizlikte kesinlikle içler dışlar girmeyeyim oraya, kafa karıştırmayalım. Kesinlikle içler dışlar çarpımı yapmayalım arkadaşlar. Çünkü işaretleri bilmiyoruz. Yön değiştirme ihtimali var. Onun için ne yapıyoruz? Eşitliğin bir tarafında topluyoruz. Yani x artı 2 bölü 3 eksi 3 bölü x artı 2 küçük eşit 0. Şimdi arkadaşlar burada payda eşitleyelim.
Güzel güzel.
Bakın burayı neyle çarpacağız?
X artı 2.
X artı 2 ile. Burayı da 3 ile çarpacağız. Şimdi paydalar eşitlendi. X artı 2 ile x artı 2 çarptığımızda x artı 2'nin karesi. 3 ile 3 çarpalım. Eksi 9. Aşağıda ne var? 3 parantezinde x artı 2 küçük eşit 0.
Evet.
Şimdi arkadaşlar burada da bakın hani x artı 2'nin karesi x kare artı 4x artı 4 yazalım, 5 çıkartalım. Onunla uğraşmayalım. X artı 2'nin karesinden 9'u çıkartıyorum. Yani burada da bir iki kare farkı var aslında. X artı 2'nin karesi eksi 3'ün karesi. Demek ki x artı 2 ile 3'ü bir toplayıp bir de çıkartacağım ve bunları birbiriyle çarpacağım.
Hı hı.
X artı 2 ile 3'ü toplarsanız x artı 5.
X artı 2'den 3 çıkartırsanız x eksi 1 bölü 3 parantezinde <clears throat> x artı 2 küçük eşit 0. Bitti.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar eşitsizliğin <coughs> çözümüne geçelim. Köklerimizi yazalım sayı doğrusundaki sırasına göre. Eksi 5 artı 1 eksi 2. Eksi 5 eksi 2 artı 1. Hepsi tek katlı köktür.
Hı hı.
Hepsinden birer tane var. İşaret incelemesini yaptığımızda bütün işaretler pozitif. Daha doğrusu katsayılarımız pozitif olduğundan dolayı en sağdan artıyla başlayalım.
Hı hı.
Sola doğru bir engelle karşılaştıkça işaret değiştirelim. Ve bizden istediği küçük eşit 0. Yani bunun negatif olduğu yerler. Şu iki aralıktan bahsediyorum.
Sıfır eşit olduğu yerler de var.
Onu da alacağız. Eksi sonsuz virgül eksi 5. Burada alacağımız kökün paydayı 0 yapmamasına dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Eksi 5 yukarıyı 0 yapıyor, problem yok. Bileşim eksi 2 aşağıyı 0 yaptığı için, paydayı 0 yaptığı için onu alamam. Ama 1 yukarıyı 0 yaptığı için 1'i dahil ederim ve çözüm kümesini bu şekilde bulmuş oluruz arkadaşlar.
50 puanı kaptık.
Vallahi yani bu soruyu tam yapın arkadaşlar. Başka soru yapmayın. <laughs> Şimdi tabii hocam buyurun, bunu siz çözün.
Bunu ben çözeyim mi? Biraz iddialı gözüktü soru gözüm ama ben dedim ben hallederim.
Buyurun kalemler.
Şunu alayım. İlk önce böyle bir denklemde eşitsizlikte denklemi sıfır yapan değerleri belirleyeceğiz. Payı veya paydası. Çünkü işareti inceliyoruz. X kare artı 4, bunu sıfıra eşitlemeye çalışın. Eşitlenmediğini göreceksiniz. X kare eşittir eksi 4 olur. Reel bir kök çıkmaz. Ama bu sıfıra eşitleniyor. 3'tür bunu sıfır yapan değer. Kök x kare artı x üzeri 4 artı 8 hatta bu da sıfıra eşitlenmez. Çünkü arada negatif olması lazım. Bu sıfıra eşitlenebiliyor. 9 eksi mıdıldak x kare değil mi?
Hı.
Eşittir sıfırdan. Buradan mıdıldak x'in karesi kare dışarıya atılabilir. Eşittir 9 olur. Demek ki mıdıldak x aslında şöyledir. Artı 3 de olabilir. Eksi 3 de.
Eksi 3 de olabilir ama
Ama mutlak değerli bir ifade eksi 3 olamayacağı için onu almıyoruz. Sadece artı 3 alıyoruz. Buradan da mutlak değer x 3 ise ya 3'tür ya da eksi 3'tür. Şimdi dikkat. Zaten yukarıda bir tane 3 vardı. Öyle değil mi? Bu da 3 oldu. 2 tane 3 köküm var benim. Bu çift katlı köke çevirir 3'ü. Ama hocam mutlak değer x eşittir 3 ya. Mutlak değer x'ten dolayı zaten çift katlı olmayacak mı? Hayır. Mutlak değerli bir ifade sıfıra eşitse çift katlı kök verir arkadaşlar.
çift katlı kök.
Örneğin mutlak değer x, x eksi 3 eşittir 0 olsaydı doğru. Buradaki kök 3 ve çift katlı kök olurdu. Çünkü 3'ün sağında da solunda da aynı işareti verecek.
Evet.
Ama burada öyle bir şey yok. Mutlak değer x 3'e eşit burada 0'a değil. Bir de eksi 3 vardı. Başka hiçbir kök yok.
Yok.
Tablo.
Eksi 3. Bir de 3 var. Çift katlı kökleri ben böyle yapıyorum.
Ben de böyle götürdüm.
3.
Aynen.
Daha sonra bunların içine bir tane 0 atalım. Çünkü eşitlik var diyor ya. Yukarıyı eşitlik sıfıra eşitleyen kısım 3. Ama aynı 3 paydayı da sıfıra eşitliyor. O zaman çözüm kümesine katamazsınız. İçi karalanacak olan bir şey yok burada. Hiçbiri sıfır yapmıyor. En sağdan en yüksek dereceli terimin işareti artı, artı, artı. X kare ve en yüksek dereceli terim bu. Katsayısı eksi. Tuzak var burada. Eksiyle başlayacağız en sağdan. Çift katlı köke çarparsanız işaret değişmez. Artı. Wow. Aha, bunu nasıl yazarsınız şimdi?
Şimdi ben yazayım.
<laughs> En küçük yerlerden bir tanesi.
Şimdi arkadaşlar bakın. Eksi 3 ile sonsuz aralığı gibi gözüküyor burada.
Hı hı.
Şimdi x yerine eksi 3 yazabiliyor muyuz? Bakalım. Bakın paydayı 0 yaptığı için yazamıyoruz. Eksi 3'ü almayalım.
Hı hı.
Virgül. Sonsuza kadar götürelim arkadaşlar bunu.
Gitsin.
Ama <clears throat> 3 yazamadığım için 3'ü de buradan çıkartayım arkadaşlar.
Evet. Dahil olmayacak çünkü çözüm kümesine.
Evet. Yine bir taraf tarafa yok etme sorusu. X ve Y pozitif gerçek sayılar diyor arkadaşlar burada. Biraz önceki sorumuzda hatırlarsanız eksi artı hepsini bulduk böyle o ortalık kökten kaynıyordu filan.
Hı hı.
Burada arkadaşlar pozitif dediği için sadece pozitif değerlerini alacağız.
Evet.
Şimdi yine aynı taraf tarafa toplayalım. Burada hiçbir işlem yapmadan y kare eksi y kare birbirini götürdü. Topladığımızda arkadaşlar 3 tane x kare eşittir 48. X kare eşittir 16. X eşittir 4 ya da eksi 4. Sadece 4.
Çünkü pozitif alıyoruz. Evet.
Aynen öyle. Şimdi x yerine 4 yazdığımızda yukarıda herhangi bir denklemde x kare artı y kare eşittir 16 denkleminde yerine yazalım. X yerine 4 yazarsanız 4'ün karesi 16 artı burası 19.
19 olacak hocam.
Evet. 16 artı y kare eşittir 19'dan y kare eşittir attım bu tarafa 3. Y ne? Artı eksi kök 3 ama bana ne lazım? Artı kök 3 lazım. O halde arkadaşlar çözüm kümesini yazalım. X4 y'si kök 3 bir tane sıralı ikilisi.
Ama zaten çarpımlarını istemiş 4 kök 3.
Aa evet, çarpımlarını istemiş. 4 kök 3 diyoruz.
Evet.
Evet, bir parabol sorusu. Çizilmiş parabol vermiş. Bir parabolle bir doğru vermiş. Bunları belli noktalarda kesiştirmiş. Bu kesiştiği noktanın koordinatlarını istiyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu gx doğrusu doğrusal bir fonksiyon.
Hı hı.
Fx parabolü ve şurada bir 5 var hocam. Bu 5 x yerine 5 yazdığımızda y'nin 0 olduğu anlamına geliyor.
Evet.
Hem parabolün hem de doğrunun kökü.
Hem de doğru.
Peki buraya geldiğimizde x yerine 0 yazdığımızda y'nin 5 olduğunu nerede? Doğruda. O halde Bakın doğrunun denklemi burada arkadaşlar.
Hı hı.
X yerine 0 yazdığımda 5'i elde ediyorsam demek ki buradan n'nin 5 olduğunu hemen söyleyebiliriz. Bu birincisi.
Evet.
Götürelim yazalım şimdi bakın arkadaşlar. Gx eşittir mx artı 5. X yerine 5 yazınca da 0 oluyor burada. X yerine 5 yazdığımda 5m artı 5'in 0 olması için <coughs> m'in eksi 1'e eşit olması lazım.
Eksi 1 olması lazım.
O halde gx'i yazarsanız arkadaşlar eksi x artı 5. Bu doğrunun denklemi. Peki geldik parabole. Arkadaşlar x eşittir 0 için 0 oluyor parabolde. 5 için 0 oluyor. Burada zaten 0 yazdığımızda 0 oluyor. 5 yazdığımızda da 0 oluyor. Götürüp yazalım. Eksi 25 artı 5k eşittir 0 ise buradan arkadaşlar k neye eşit?
5.
5'e. Şimdi fx parabolünü yazalım. Şöyle göstereyim hocam. Fx ne? Eksi x kare artı 5x.
Artı 5x.
Gx ne?
Eksi x artı 5.
Eksi x artı 5. Şimdi bana diyor ki bunları birbirine eşitle ve bunların ortak çözümünü bul. Yani a'yı bul. Götürelim. Eksi x kare artı 5x. Hakikaten bu renk çok güzel ya.
Evet, isim veriyor.
Eksi x artı 5.
<laughs>
Atın bu tarafa arkadaşlar. Eksi x kareyi bu tarafa attım. Artı x kare. 5x'i bu tarafa attım. Eksi 6x artı 5 eşittir 0.
Eksi 5 eksi 1.
Evet. X eksi 1. X eksi 5. Şimdi diyor ki sana x eşittir 1, x eşittir 5 noktasında kesişiriz biz diyor. Zaten 5'te kesişmişiz. Sen diyor diğer noktayı bul. Onu ben sana verdim zaten diyor. Burası ne noktası arkadaşlar?
1.
1. Peki 1 yazdığımızda ister parabolde ister doğruda aynı noktaya gidecektir. Yani x yerine 1 yazdığınızda 4 olacaktır. Cevabımız A noktasının koordinatları.
Harikulade.
Evet, bakkal sorusu arkadaşlar. Kar. Kar nedir? İlk önce onu yazalım arkadaşlar.
Satış eksi maliyet.
Aynen. Kar, satış eksi alış, maliyet arkadaşlar.
Hı hı.
Alış, satış eksi maliyet deriz. Şimdi arkadaşlar bakın, kaç paraya satıyor bakkal aldığı ürünü? X kare eksi 7x artı 90.
Bakkala bak.
Hocam bu matematikçi nasıl bir şey yapmışsa kaç paraya alıyor?
Ha.
X liraya alıyor.
X liraya.
Çıkartalım ve bizim karımız ortaya çıksın. Bundan bunu çıkarttığımızda şöyle bir denklem elde ederiz. X kare eksi 8x artı 90 eşittir kar. Arkadaşlar bu ne? Demek ki bu bakkalın karı kolları aşağı doğru olan bir parabolmüş.
Yukarı doğru.
Bravo hocam. Şöyle çevirsek yukarı doğru.
<laughs> Yukarı doğru.
<laughs> Bunu siliyoruz arkadaşlar.
En az kaç lira kar edeceğini buluyoruz.
Aynen. Kolları yukarı doğru olan bir paraboldür. Şimdi kar deyince hocam biz en çok kar elde edecek istiyoruz ya.
Hı. <laughs>
Kolları aşağı doğru çevirip en büyük değerini bulmak istiyoruz arkadaşlar. Şurası ne? R. Burası ne? K. Sizden istediği ne? K değeri.
O R'yi bulalım.
Yani Diyor tepe noktası. R ne? Eksi b bölü 2a'dan 4.
4.
Götürüp yerine yazarsanız arkadaşlar 16 eksi 32 artı 90 106 74 mi geliyor hocam?
74.
Evet.
Hı hı.
74. Demek ki bakkalın bu üründen elde edeceği kar en az 74 liraymış diyoruz.
Helal olsun bakkala. Arkadaşlar son sorumuzu çözeceğiz. Umarım yüz alırsınız ama diyelim ki eksikleriniz var. Yapmanız gereken biraz daha çalışmak ama yardıma ihtiyacınız var. Hemen Kartal Başarı Merkezi'nde Sinan hocamızı buluyorsunuz. Sizlere çok güzel ders anlatıyor. Buyurun hocam, devam.
Evet arkadaşlar, burada da bir parabol vermiş. Diyor ki A noktası, yani köklerini vermiş bize. Burası ne? Eksi 1. Burası arkadaşlar 5. Burası R. R'ye eksi 4. Hocam R'yi buluruz biz. R neydi? Parabolün simetri ekseni. Yani kökler toplamının yarısı.
Yarısı.
5 ile eksi 1 toplayalım.
4, 2.
2'ye bölelim 2. R'yi 2 bulduk arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki bu parabolden yola çıkarak fx artı 1 eksi 2 fonksiyonunun tepe noktasının koordinatlarını bulunuz. Grafiği çiziniz. Şimdi ben kökleri ve tepe noktasını bildiğim için burada denklemi yazabilirim. Bakın nereden parabol eksi 1 kökümüzse x artı 1 çarpanımız mıdır?
Evet.
5 kökümüzse x eksi 5 çarpanımız mıdır?
Evet.
Bu parabolde 2 yazdığımda eksi 4 ile karşılaşmam gerekiyor.
Evet.
Gelin yazalım. 2 yazın buraya arkadaşlar. 3, eksi 3, eksi 9 yapıyor.
Eksi 9.
Ama bana eksi 4 lazım. O zaman şöyle 4 bölü 9 ile çarpmam gerekiyor.
4 bölü 9'la
Bu ne? Fx parabolü. Şimdi bana diyor ki x gördüğün yere x artı 1 yaz. Sonra da 2 çıkart bundan diyor. Yazalım arkadaşlar. 4 bölü 9 çarpı x yerine x artı 1 yazarsanız burası x artı 2. X yerine x artı 1 yazarsanız burası da x eksi 4 olur.
eksi eksi 4.
Sonra bundan da bir tane 2 çıkartırsam işte bu istediği parabolü bulmuş oluruz.
Evet.
Şimdi gelelim bunun grafiğini çizmeye. Şunun üzerinde gösterelim. Bakın arkadaşlar, x artı 1 demek, yani siz x ekseninde oynama yapacaksınız.
Hı hı. Hı hı.
Artı 1 ekliyorsam bunu bir birim sola kaydıracağım demektir.
Hı hı.
Eksi 1 yazsaydı bir birim sağa kaydıracaktım. O halde bunu bir birim sola kaydırıp
Sola kaydıracağız. Ama bu hep öğrencinin kafasını karıştırıyor. Hocam niye bir birim sola artı 1 diyor, sağa kaydırmamız lazım değil mi?
evet.
Şöyle düşünün. F0. F0'ı bulmak için burada x yerine kaç koymanız? Diyelim ki F0, F0 değeri. F0'ı bulmak için x yerine kaç koymanız lazım? Eksi 1 koymanız lazım. Hafif sola kaykılmanız lazım. Öyle düşünebilirsiniz. Şu an böyle geldi.
Eksi 2 diyor. Yani 2 birimde bu sefer y ekseni üzerinde 2 birim aşağı indir diyor.
O zaman şurası az önce 1 oldu değil mi tepe noktası?
Evet.
Hala 1.
Aynen.
Şu tepe noktası eksi 4'teydi. Artık eksi 6'ya geldi.
2 birim eksi 6'ya geldi. Bitti.
Şunlar da bir birim sola kaydı var. Eksi 1, eksi 2 oldu.
Eksi 2.
Sonra sola kaydı 4 oldu.
5.
Ama 2 birim aşağı gelince onlar değişti.
Ama şimdi aşağı onu bilemeyiz arkadaşlar.
İstemez zaten.
Denklemin kökleri istemez zaten kimse.
Sıfıra eşitlemeniz gerekir.
Evet.
Evet. Güzel bir sınavdı hocam.
Evet.
Zor bir sınavdı.
Güzel bir sınav arkadaşlar.
Umuyorum ki hocalarınız biraz daha insaflı olur sevgili arkadaşlar. Ve umuyorum ki güzel sonuçlar alırsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.